İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli firmalarımız da fuarda. Onlardan bir tanesi de Ariş Pırlanta ve Ariş Pırlanta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kerim Güzeliş'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. 2 yıldır fuar yapamıyordu sektörümüz ve 2 yılın ardından hareketli bir fuar. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. Özlediğimiz bir atmosfer burası. Bütün misafirlerimiz de, müşterilerimiz de bu havayı özlemiş. Yani kendimizi biraz daha özgür hissediyoruz. Sanki eskiye döndük, 2019'a döndük gibi hissediyoruz. Talep de çok iyi, ziyaretçiler çok iyi. İnşallah hep Mart'ı da çok daha iyi geçirmiş oluruz. Memnunuz, gelişlerden de memnunuz. Bir tereddüdümüz vardı gelmeden önce. Hani acaba gelirler mi, gelmezler mi? Ama çok şükür güzel bir fuar oldu. Herkes de mutlu. Gelenler de mutlu, biz de mutluyuz.
Peki nasıl yurt dışından talep nasıl, var mı farklı ülkelerden gelen müşteriler?
Bir tek uzaktan gelen yok. Yani uzak doğudan tutalım veya da Amerika'dan ziyaretçilerimiz çok az. Avrupa ülkelerinden, Rusya'dan epey var. İranlılar çok var. Onlar da altın işi için geliyorlar. Gene de çok memnunuz.
Peki Mart fuarı için o zaman daha da mı ümitliyiz?
Çok umutluyuz. Mart fuarı için umutluyuz. Çünkü bu Ekim fuarı genel itibariyle ikinci fuardı. Yani daha az verimliydi ama bu bizi cesaretlendirdi. Mart herhalde mükemmel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.